Telfence, yirmi yıl başarılarla dolu geçmişe sahip olan bir çağın endüstriyel markasıdır. Telfence, tel örgü, çit ve panel alanlarında sunduğu ürünleriyle evinizin ve işinizin güvenliğini etkili ve şık biçimde korur. Sektörün öncü markalarıyla işbirliği içerisinde kalite kontrol belgeleriyle ve uygun fiyat politikasıyla ürün ve hizmet sunar. Üretim tesislerinde en iyi ürün ve hizmeti en uygun fiyatlarla Türkiye'nin seksen bir iline Telfence güvencesiyle ulaştırabilmenin mutluluğuyla çalışır. Panel çit, tel örgü, çim çit, jiletli tel, dikenli tel, betondirek, P V C kaplı tel örgü, pano çit, mobil çit, yeşil file gölgelik, boru direk, trapez saç kapama ürünlerinde sunduğu hizmetleri, yüksek kalite standartlarında üretim ve montaj hizmetleriyle birlikte güvenle sunarken, özel üretim taleplerinizin ise ücretsiz keşif hizmetini uzman ekibiyle projelendirir, doğru ürünlerle zaman ve kaynak tasarrufu sağlar. Telfence sizi ve sevdiklerinizi korur.